Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Minecraft'ı oynayıp yeni bir seriye başlayacağız. Minecraft'ta yanımda Fehmi olan arkadaşımla yeni bir seriye başlayacağız. Her Fehmi geldiğinde bir yarım saatlik video çekeceğiz. Videomuz bitince zaten size gönderiyoruz. Tıt tırıt tıt tıt. Arkadaşlar yeni yani survival modda başlayacağız. Açıl, açıl, açıl. Evet arkadaşlar. Ay. Ne oluyor ya? Arkadaş, aa bu benim yaptığım. Arkadaşlar bu moddan bir daha çıkalım. Kendimize yeni survival mod yapacağımız için. Hemen creative, survival ve crafty world. Arkadaşlar aslında hile yapıp Toolbox'a girebiliriz ha. Bir Toolbox'a girelim, bir Toolbox'ta oynayalım bence. Toolbox. Mayasında Toolbox var. Fehmi hiç konuşmuyor. Fehmi. Ses alabilir miyiz? Arkadaşlar oyun kasabiliyor arada sırada. Ben hemen ve başlayalım. Ha geldik. Güneşe bak lan. Efendim? Yok. Bilmiyorum. Arkadaşlar şarkı çok hızlı. Arkadaşlar arkadaşlar kurmayı boş verin, hadi gelin hile yapalım. Ne yapalım? Buna girelim. Odunlarımız hangi renkte Fehmi Bey? Nerede odunlar? Hakikaten la odunlarımız yok. Şunu alalım maşı olarak. Arkadaşlar şunu alalım. Nerede? O, şuradaydı. Heh, bunu alalım. Böyle bir at yapalım. Arkadaşlar uçabilirim.
Ha? Arkadaşlar birazdan da köpek çiftleştireceğim. Hatta şimdiden ben bir köpek yapayım da çiftleştireyim be. Ya burada yumurta yok be kanka. Varmış. Şansım var. Şuydu. Şurada altmış dört yapalım. Gidelim yiyeceğe. Ve buradan kemik aramasına başlayalım. Ha kemik. Bir tane köpek kemiği inşallah. İt. Ye şunu. Kalk. Adam ol. Adam ol lan. Gel buraya. Sokuk. Gidersen senin ağzına. Dur lan. Gidersen ağzına bellerim seni. Gitmeyin, sizi daha çiftleştireceğiz. Arkadaşlar buraya giriyoruz. Yiyecek moduna giriyoruz. Hmm, ben balıkla çiftleştireceğim. Pembe çiftleştireceğim. <laughs> Pembe kızarmış balık bulamıyorum. Gitmiş.
Tamam, yenilmiş balığı niye alıyorsun?
Kılçığı çıkmış balığı yiyoruz. Alıyoruz lan. Gelin lan. Sen gel. Senin adını ne koyalım? Senin adını Cüneyt koyalım. Bundan sonra senin adın Cüneyt. Seninki de Mete. Hadi çiftleşin Mete ile Cüneyt. O Cüneyt. Ne çıktı lan? Aha! Bu da küçük Cenab. Bu da, bu da küçük Necati. Necati. Kaçma lan. Döverim seni. Arkadaşlar buraya gidiyorum. Uçmayı alıyoruz.
Ee, uçmayı nasıl alıyorsun?
Gidiyoruz. Aha vallahi bitti.
Kapattım.
Hop.